Neredeyse oğlunu ve kocanı yakarak öldürecektin.
O bir kazaydı. Mehmet'le Ayaz'ın orada olduğunu bilmiyordum ben.
Sonuçta atölyeyi yaktıran sensin değil mi Önem? Merhaba, buyurun.
Merhaba. Ben Beril. Öykü'nün oynadığı dizinin yapımcısıyım. Girebilir miyim?
Eğer rol teklif edecekseniz ben almayayım, teşekkürler.
Daha cazip bir teklifim var. Konuşabilir miyiz?
Buyurun.
Dün sete geldiğinde gördüm seni. Sonra biraz araştırdım. Öykü'ye karşı ilgin varmış.
Beril Hanım, bunlar sizi niye ilgilendiriyor ben pek anlayamadım.
İşbirliği yapmak istiyorum. Sen Öykü'yü al, ben Ayaz'ı.
Beril Hanım, bakın hanımefendi. O bahsettiğiniz insanlar benim arkadaşlarım, dostlarım. Yani onların mutluluğunu bozacak bir şey yapmamı benden nasıl beklersiniz? Onu da pek anlayamadım.
Sen zeki bir adamsın. Bana güvenmediğinin de farkındayım. Ama ben gayet ciddiyim. İkimiz el ele verirsek istediğimizi alırız.
Maalesef benim size söyleyecek bir şeyim yok.
Ne zaman istersen ara beni. Belki bir gün fikrin değişir. Müsait misin? Yalnız olduğunu biliyorum.
Aslında Beril Hanım, bakın burada olmanız pek uygun değil.
Geçmiş olsun ziyaretine geldim. Başın nasıl oldu?
Teşekkür ederim, gayet iyiyim.
Öyle ayakta mı duracaksın? Otursana.
Aklınızda ne var sizin?
Sen söyle.
Bakın ben nişanlıyım ve Öykü'yü çok seviyorum. O yüzden ne düşünüyorsanız bence unutun.
Aç istersen. Merak edecek.
Efendim hayatım.
Ayaz, nasılsın hayatım?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Demin aradım açmadın.
Şeydeydim. Duştaydım. O yüzden duymamışım. Ben seni sonra arayayım mı istersen?
Olur tamam.
Yalan söylerken heyecanlanma. Çok belli ediyorsun.
Bakın yeter artık. Ben sizinle uğraşmak istemiyorum. Teklifinizi de sadece Öykü mutlu olsun diye kabul ettim. İş bittiğinde yollarımız ayrılacak.
Bu kadar emin olma bence.
Ya lütfen artık evimden çıkar mısınız?
Yine görüşeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.